Ricardo'yla biz tekrar bir yemek yapmamızı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Zor bir yemek aslında.
Herkese merhaba. Bu ne? Bu koruk. Yani olmamış üzüm. Şimdi bugün sarma yapacağız Mehmet'le beraber. Ama ne alaka malzemeler diyeceksiniz. Normal değil. Vallahi normal değil. Adamın damağı yarılmış. Dedi ki bugün sabahleyin ben bir sarma yaparım. Vallahi kadınlar yapamaz. Dedim ki ya ne kadar iyi olabilir ki? Gel abi. Ne kadar iyi olabilir? Adam kuzunun sırtını getirmiş. Kuyruk getirmiş. Kuyruk yağı, kebap kıyması. Abi bahçeden de şuradan gitti topladı bunu. Dedi ki Suat'ım bu bir ekşitir var ya. Baba. <laughs> Böyle yaptı bak.
Aynen.
Bunu aldı ya şöyle yaptı. Suat'ım dedi bu bir ekşitir var ya dedi. <laughs> Sabah dolalı. Şimdi Mehmetlerin bahçedeyiz. Yaprak sarması yapacağız. Bize de bunu Mehmet anlatsın. Günah vebali onun boynuna. Ben saracağım şimdi. Tabloda şöyle malzemeyi göstereyim. Pirinç var. Etin oranı pirinçten daha fazla. Kırmızı ve pul biber, karabiber, kimyon, tuz, acı biber, zeytinyağı, salça.
Karabiber. Salçamız.
Böyle bir ekşi oruk diyorlar ya, koruk. Fena. Evet, şimdi geldik yaprağa. Bu yaprakları da burada bahçeden topladık. Daha taze yaprak. Bunları ne yaptık Mehmet? Buyur anlat.
Kaynamış suda sadece 3 dakika beklettik. Sarmamızı saracak duruma getirdik.
Hazır. 3 dakika.
3 dakika.
Kaynar suya, o yapması da anlatması yavaş Mehmet'im yani. Çok alışkın değil. Kaynar su yaptık az önce tencerede. Bunları bir bastık. 3 dakika.
Evet.
Şu yaprak. Ha, bu yaprak böyle oldu işte. Yani rengi böyle oldu. Tamam baba. Bunlar sarmaya hazır değil mi?
Evet.
Evet, içini hazırlayalım abi. Yani bu oruk mudur nedir? Çok güzel ya.
Goruk, goruk.
Oruk mu?
Goruk.
O da Adanalı, o da biliyor.
Goruk işte Adana işi.
Evet abi. Pirinç.
Kıymamız.
Kıyma.
Bir miktar kıyma zaten yağlı.
Evet.
Kuyruk yağımız.
Kuyruk yağı.
Salçamız.
Salça.
Tuzumuz. Karabiberimiz. Hafif kimyon. Pul biberimiz. Evet.
Okey.
Zeytinyağı.
Ben şu eti parçalayayım, ne yapayım?
Dilimleyeceğiz, evet.
Oba, şöyle yapayım. Şimdi bunu da altına sereceğiz. Neden böyle bir sırt aldık? Onu sordum. Şimdi bunun sebebi şu, aslında normalde kaburga koyulur ya alta. Mehmet çok güzel bir tespitte bulundu. Dedi ki ya dedi, benim dedi dolma 25-30 dakikada pişiyor. Kaburga pişmiyor, doğru söylüyor. O yüzden böyle sırttan yapacağız. Nasıl doğrayayım ben bunu baba? Fitil fitil mi?
Evet.
Şöyle.
Aynen.
Sonra yapraklarla burayı kapatalım. Ver baba, bana da ver, ben de yapayım. Şimdi bunun altına şöyle et sereceğiz adeta. Yani buradaki olay şu. Üstünde bunun dolmalar olacak. Dolma pişecek. O lezzetini, rayihasını aşağı doğru indirecek. Bu etler de onlarla pişecek. Of. Savaş çıkartır bu Mehmet.
Harika oldu.
Şimdi ben tabii biraz hız kazandım. Mehmet'ten öğrendim. Şunları böyle yaptık. Başladık alta dizmeye, tabana. Bu Ali dizdi bunu. Yaptı. Bu özelmiş. Ben de bir tane Instagram'da az önce canlı yayın açtık. Dedik bunu satıyoruz. Ondan sonra Demir diye bir çocuk dedi ki tencere şu kadar verin falan. Bunu da Demir için sardım. Demircim buradan sana selam olsun. Ne yapıyoruz? Bunları böyle uçları alta gelecek şekilde diziyoruz. Biz yaprakları dizeriz. Ricardo Mehmet'le bu arada Mehmet'in adını artık ne koyduk? İtalyan ya. Ricardo Mehmet. Mehmetçim tahminen ne kadar sürer yapmamız? 25-30 dakikaya bitiririz.
Bir saat en az. Ne 20?
<laughs>
Bak hele sen. <laughs> Bir saat.
Hocam buyurun. Bir saat. <laughs> Psikopat ya. Tamam. Biz o zaman bunları bitirelim. Sonra devam ederiz. Buradan analarımızın, kadınlarımızın ellerinden öpüyorum. Ya tam tencereyi doldurmadık bak. 1,5 saattir uğraşıyoruz ya Mehmet. Ricardo.
Dedim ama sana.
<laughs> Şimdi geldik kapatmaya.
Patlıcan da bırak.
<laughs> Diyor ki hala patlıcanlı. Şimdi Adana'nın böyle küçük patlıcanları var meşhur. O hala patlıcanda. Şimdi kapatmaya geldik. Bu ne? Koruk. Yani olmamış üzüm. Bu üzüm çok ekşi olur böyle. Şimdi ne yapacağız Mehmet bunu?
Üzerine bırakacağız.
Bıraktık. Evet, şimdi suyu koyacağız. Reklam almamak için Ricardo hemen etiketi çıkarttı abi.
Su böyle üzerine kadar çizsin.
Yeter. Suyu bitireceksin yani. Evet. İçerdik. Bunu koyuyoruz.
Evet.
Buna baskı uygulasın. Tencerede kapatıyoruz. Ah, Ricardo'cum kaç dakika?
35 dakika.
35 dakika sayarız. Bunu ocağa koyacağız. 35 dakika böyle orta ile yüksek ateş arasında pişecek. Sonra yine burada yeriz ha.
Evet, burada. Hadi temizleyelim.
Şimdi ben bu kadar yorucu olduğunu bilseydim, uğraştırıcı olduğunu bilseydim yapmazdım. Bundan sonra da yapmam. Mehmet anında bu <laughs> oldu. Ricardo diyor ki geldi ya, patlıcan diyor <laughs> alsak mı, hala patlıcan da. Gel abi.
Patlıcan olsaydı bu kadar yorulmazdı.
Yorumla <laughs> doldur doldur geç.
Evet.
Bu açıyorum. Ricardo açıyor. Oba. Ne kokuyor biliyor musun? O kuyruk yağı kokuyor ya. Fena. Şimdi Mehmet bunu çevirecek. Ama neyse çevirince yiyelim ya.
Allah.
Oba.
Allah Allah, Allah Allah.
Benim hemen gözüm nerede abi biliyor musun? Etlerde yani.
Nasıl? Sarma.
Çok sıcaktır bu ya. Müsaadenizle. Vay be. Oh. Ya bunun kötü olma şansı yok. Ben şeye şaşırdım. 35 dakika pişti. Ve bir 15 dakika 20 dakika dinlendirdik. Hala içindeki pilav böyle tane tane. Ve çok lezzetli ya. Yani o kuyruk yağı, o kebap kıyması uçurmuş. Mehmetçim, seninle ben yemek tarifleri verelim mi? Beraber yapalım mı?
Olur.
He?
Olur.
Ne yapalım mesela başka?
Bir dahaki sefere ne yapsak diye düşünüyorum ben.
Patlıcan dolma.
Bir şey rica edeceğim. Ricardo'yla biz tekrar bir yemek yapmamızı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Zor bir yemek aslında.
Yorumlara senin bir icadın olsun. Yorumlarda eğer Ricardo Mehmet'le bir video çekmemi isterseniz bakacağım. Bir dahaki Adana'ya gelişimde Mehmet'le beraber söz bir tane daha yemek yapalım. Olur mu baba?
Olur.
Elinize kolunuza sağlık Mehmetçiğim.
Afiyet olsun.
Biz şimdi bunu soğutmayalım. Dostlarla beraber oturalım. Bunu yiyelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ne diyoruz? Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye.
O ben bir tane böyle ha, büyük büyük şuradaydı bak. Ha.
Müşteriye vereyim ya.